Anne, ben de sıra. Merhaba arkadaşlar.
Tamam, bırak, çekiyorum, tamam. Hadi bir tane daha atıyorsun Mustafa'cığım. Sen karışma, dur. Şu tarafa doğru atarsan oraya çarp.
Bence o devirecek. Hadi bakayım.
Güneş, sende sıra.
Şu an en iyi
Al, at bir tane hadi. Bekle şimdi. Geldi mi? Hadi Güneş. Güneş, sende sıra hadi.
Güneş'e göre bu birazcık ağır ama.
Tamam. Güneş, bunu al istersen.
Abi, burada nasıl yok mu ya? Hafif olsa çok iyi olacak.
Aman yavaş. Hadi at.
Ama olsun. Koş Güneş. Götürür birkaç tane.
Wow! Bravo.
Hadi. Yok artık LeBron James. Arda
Vuracak neredeyse. Vay!